Kaan, unutma ışık bile karanlıkta doğar.
Elif'in enerjisini hissediyorum. Ama zayıf. Kızıl El ritüeli neredeyse tamamlandı.
O zaman gecikemeyiz. Bu kül yığını onun mezarı olmayacak.
Son tılsımın enerjisiyle Şura tam formuna kavuşacak.
Seni durduracak bir şey var Viktor. Kaan seni bulacak.
Bulsa bile geç olacak. Şura artık uyanıyor.
Bu patika gözcülerden uzakta ama Şura uyanırsa o dağ çöker.
Çökse de fark etmez. Elif orada, ben de oradayım.
Kaan, Viktor sadece tılsımları değil, senin kanını da istiyor. Sen de seçilmişsin.
Bu taş bir kez parlar, sonra sonsuza dek söner. Hazır mısınız?
Ne olursa olsun güç nefretle değil, inançla kazanılır.
Sorma, vaktimiz yok.
Geldiğine sevindim Kaan. Çünkü bu ritüel seninle tamamlanacak.
Bin yıl sonra yeniden doğdum.
Efendim, insanlık sizin önünüzde eğilecek.
İnsanlık mı? Ben yalnızca külleri tanırım.
Bu güç bir insanın elinde olamaz.
Kaan, tılsımlar birleşmeden onu durduramayız.
Kaan, unuttun mu? Küller bile yeniden doğar.
Sen varsın ya, o bana yeter.
İnsan, sen kül olmaktan korkmuyorsun mu?
Korkmuyorum, çünkü küllerim bile seni yakacak.
Bitti, değil mi?
Hayır, bu sadece başlangıç.
Şura gitti ama onun izleri kaldı, dünya değişti.
Biz de değiştik. Artık tılsımlar bizim değil, biz onların koruyucusuyuz.